Hocam merhabalar. Alzheimer nedir? Nasıl bir hastalıktır?
Alzheimer 65 yaş üstü popülasyonda sık görülen ilerleyici bir unutkanlık hastalığıdır. Şu an için tüm dünyada 40 milyon Alzheimer hastası olduğu tahmin edilmektedir. Bu sayının 2050 yılında 115 milyon olacağı düşünülmektedir. Alzheimer özellikle bellek sıkıntıları ile giden ama hayattaki tüm alanları etkileyen bir hastalıktır. Yeni bilgi öğrenme güçlüğü çok belirgindir ama bunun dışında yer yön bulma zorluğu, kelime bulma güçlüğü, aritmetik hesap yapma zorluğu, kişilik değişiklikleri hastalığın ilerleyen dönemlerinde görülebilir. Kadınlarda, şeker hastalarında, kalp rahatsızlığı olanlarda, beyin travması geçirenlerde ve düşük eğitim düzeyine sahip insanlarda daha sık görülmektedir. Olguların 1/4'ü genetik geçişlidir. Ailemizde bir Alzheimer hastalığı varsa, kendimizde Alzheimer olmasından şüpheleniyorsak, bunu engellemek veya ilerleyişini yavaşlatmak için yapabileceklerimiz sağlıklı beslenme, Akdeniz tipi diyet, vitamin E, vitamin B12'den yüksek beslenme, aerobik egzersiz önerilmektedir.